Hadi sizinle beraber bugün İstanbul'da bir tane pazara misafir olalım mı? Ama öncelikle yapmamız gereken biliyorsunuz sabah beslemesi. Ben de burada size sabah beslemesine gittiğime dair bilgiler veriyorum. Sonrasında önümüze çıkan Garfield. Garfield koştur koştur geldi. Çok çok acıktım ben. Lütfen mamamı verir misin dedi. Tamam kızım dedim. Hemen Garfield'ın karnını doyururken ondan sonra baktım başka kimse var mı? Ki tabii bütün çocuklarım orada, hepsini doyurmak zorundayım. Bunların hepsini şöyle güzel güzel doyurup işimi bitirme derdine düşerken bu çocuğu da yeni terk etmişler diye düşünüyorum. Çünkü buranın çocuğu değildi. Oradan hemen karşı bahçeye geçiyorum. Buraya su kabı koydum gördüğünüz gibi. Mamamız da elimizde. Hemen oğlum geldi. Peşinde de muhtemelen minik kuş gelecek. Onun adını ben minik kuş, garip kuş koydum. Aa yok, siyah beyaz geldi. Onun da mamasını <laughs> veriyorum. O da şöyle bir pati sallıyor. Sonrasında arkadaşımla beraber pazara gidiyoruz. Bugün salı pazarına gideceğiz. Böyle yollarda gittiğimizde önümüze bir tane kedi çıktı. Çekmesem olur mu? Nasıl çekmeden yoluma devam edebilirim ki diye düşünürken hemen pazarın başına geldik ve bu şekilde pazar bizi karşılıyor. Bakalım pazar ne kadar büyük mü, küçük mü, neler var hep beraber göreceğiz. Ben de ilk defa gidiyorum. Bizi böyle kıyafetler karşılıyor. Sonra kasa kasa sarımsaklar. Hemen oradan toka reyonuna geçiyoruz. Şöyle bakıyorum, göz gezdiriyorum. Göz gezdirdiğim her noktayı da size çekmeye çalıştım. Burada da böyle plastik ürünler falan var. Oradan hemen yine takı toka işleri <laughs> benim de işim. Sonrasında meyve sebze reyonlarını şöyle gösteriyorum. Tabii orada pazarcılarda işte 5 lira 10 lira. Aa, çiçekler çok güzeller değil mi? Hepsine bayıldım ama fiyatı birazcık pahalıydı. Sonrasında buraya geldim. Burada kıyafetleri de şöyle görüyorsunuz. Fiyatları da 3 aşağı 5 yukarı görüyorsunuz. Hemen oradan bir patlıcan, kabak, limon. Gel abi gel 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 pazara gel. Limon her şey var modundayım. Pazarcılık da yapabilirim diye bu ara <laughs> düşünmedim değil. Yarın bir gün beni bir pazar tezgahında görürseniz hiç şaşırmayın. Hemen oradan da yeşilliklerin olduğu alanlar, ayakkabılar var rengarenk ki bayıldım. Burada arkadaşım alışveriş yapıyor. Ben de onu tabii ki şöyle beklerken ben de mi alsam diye düşündüm. Tabii tabii ben de almaz mıyım? Ben de aldım ya bir şeyler. Hemen oradan domateslere de bakalım. Çok güzellerdi. Acayip de lezzetliydi. Kokusu böyle burnumda. Oh mis gibi mis gibi de kokuları vardı domateslerin açıkçası. Burada da ben hem alışveriş yapıyorum hem de size kendimi çekiyorum. Diyorum ki ya ben de pazara gittim alışveriş yaptım. Ne zannettiniz ya? Video atıyoruz diye, YouTuber'ız diye ya da işte ne bileyim bir şeyler yapıyoruz diye pazara gitmiyoruz mu zannediyorsunuz? Gerçekten de pazara gitme alışkanlığım yok. Çünkü ben ömrüm boyunca marketlerde çalıştım. Bütün alışverişimi de marketlerden yaptım. Pazar alışkanlığım hiç yok ama bugün gittim.
Burada da seçiyorum. Size de çekeyim diye böyle kamerayı koydum. Biber seçiyorum ha. Yalan yanlış seçtim. Bilmiyorum ki doğru mu seçtim, güzel mi seçtim. <laughs> Artık onu da eve gelince göreceğiz diye alelacele seçiyorum. Gözüm de telefonda, burada unutmayayım diye aklımın bir köşesi de telefonda. Hemen bu seçimleri yapıyoruz. Biber de bayağı almışım ha. Çok severim ha. Alışverişimizi de yaptık. Yükümüzü yüklendik. Arkadaşımın elleri de dolu. Benim ellerim de dolu böyle. Şöyle bir de selfie çekimi <laughs> yapalım gibisinden. Kendimizi de çekiyoruz. Biz bugün pazarlarda gezdik, dolandık, evimize geldik. Kolay gelsin bize.